Aa!
Gözünü kapatsana. Bırak onu. Bırak onu. Bırak aşkım. <laughs> Tam bir kamerada kendisi avlıyor.
Arkadaşlar bugün eşimle tatlı, ekşi jelibon challenge yapıyoruz. Bu kaselerimiz biraz küçük ama daha büyüğünü bulamadık. Bunların altında benimkinde tatlı, eşiminkinde ise ekşi var.
Evde kalmamış.
Taş kağıt makas yaparak hangimize ekşi hangimize tatlı gelecek göreceğiz.
Ee, arkadaşlar e, yepyeni içeriğimizi beğenirseniz yorum yapmayı unutmayın ki videolara devam edelim. Şimdi e, önce kapalı zaten de taş kağıt makas yapmayacağız mı?
Ben mi kapatayım ilk? Ha, gözümü. Tamam hadi yapalım.
Taş kağıt makas.
Sen.
Ben <laughs> kazandım. Şimdi gözünü kapatacaksın.
Kapattım hadi.
Ben, ben de diyorum ne yapıyor bunlar? Evet arkadaşlar, şekilleri değiştiriyorum tabii ki de. Bakmıyoruz. Ne hangisi? Ben kendimi de unuttum ha. Neyse yapacak bir şey yok. Aç şimdi. Şimdi ben kapatıyorum arkadaşlar.
Tamam.
İstediğimizi seçme hakkımız var. Ben kazandım çünkü.
Tamam.
Ben bunu alacağım. Ekşiyi, ekşiyi bulan kaybeder arkadaşlar. Ona göre.
Bir, iki, üç. <laughs>
<laughs> En sevdiğim jelibon kolalı. Hadi ekşi geldi.
Evet.
Şimdi yiyeceksin mecbur. Kolalı jelibon seviyor musun? <laughs> Eşimin en sevdiği şey kolalı jelibondur arkadaşlar.
Evet. Bu da kolalı'nın ekşi hali.
Aha.
Bak.
Oradan çıktı mı?
<laughs>
Nasıl? Ekşi değil mi? <laughs> Ceza gibi olmadı ki bu. Birkaç tane daha ye.
Ya ekşi ama.
Bir tane daha ye.
Şimdi ne yesem ki?
İ- İki tane at ağzına.
Kiraz var. Yani ekşi demişler ama ben limonu elma gibi yediğim için bu bana çok ekşi gelmedi açıkçası.
O zaman bu cezalı challenge'ın anlamı kalmaz ki. Neyse ikinci ürünümüze geçelim. Round iki. Bunlar da e, Haribo'nun
Tombi.
e, neydi bunun adı ya? Solucan, solucan jelibonları.
Bu da ekşi hali.
Açınca göstermiyorum.
Ben yeneceğim. Taş, kağıt, makas. <laughs>
Bakmıyorum.
Evet. Ben karıştırıyorum. Hangisinin nerede olduğunu ben de hatırlamıyorum abi. Evet aç. Sen karıştıracak mısın?
Bunlar görünüyor ama alttan.
O zaman bir daha karıştıralım. Kapat gözünü. Karıştırıyorum. Hangisinin olduğunu ben de unutuyorum. Ben de gözümü kapatayım.
Şşş Tombi.
Baktın mı? Baktın mı?
Vallahi bakmadım.
Baktım arkadaşlar.
Tamam.
<laughs> Baktıysa sayılmaz bak.
Tamam. Hadi. Bir, iki, üç.
<laughs> Yine tatlı olan bana geldi.
Ya. Yine ekşi olan bana geldi. Ama bu hem tatlı hem ekşiymiş.
Ama içinden ekşi çıkar belki.
Ama yarısı bunun ekşi, yarısı tatlı zaten.
Olsun, bir şey olmaz. Ekşileri alacaksın içinden.
Ha, bu böyle ikili. Çift başlı yılan.
Yılan mı? Solucan.
Bu yılan ama. Bak.
Hadi ya. Aa evet. <laughs> Yılan mı?
Hmm. Aşkım bunu videoda kes.
Ay olmaz, çok güzel.
Yapıyorsun. Hmm.
O da mı güzel geldi?
Çok güzel.
<laughs>
Bu iş challenge gibi olmadı. Yani.
Sonuçta ekşileri alanlar kaybediyor. Ceza mı versek acaba ekşileri? Evet, ceza olsun. Yorum kısmına cezayı siz yazın arkadaşlar. <laughs> İçinden bir tane cezayı kazanan seçecek. Ben bir sıfır, iki sıfır öndeyim ben. Hep tatlıyı buldum. <laughs>
Sana kalp yaptım.
Kalp mi o?
Evet bak.
Evet arkadaşlar, sıradaki e, unicornlu jelibon var. Bir de ekşi uzun stick jelibon var.
Evet, bunlara öyle açık kaldık.
Bunlar açık olduğu için poşete koyduk tabii ki de. Ne? Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Elime bakma, bana bak.
<laughs>
Bana bak.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Sefer ben kaybettim.
<laughs> Kapat gözünü. Tamam.
Ben karıştıracağım. Sen seçebilirsin. İstersen benimkini al. Benimkini alabilirsin. Al. Alma ya da boşver. Su içeyim.
İlk şeyde sen benimkini almıştın. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. <laughs>
<laughs> Bu sefer tatlıyı ben aldım.
Ben de ekşi jelibonu hiç sevmem arkadaşlar. iki bir oldu ona göre. Sonra hatta ben yeneceğim tabii ki de. Cezayı sen çekeceksin. E, cezalar makul olursa iyi olur arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Şu şekilde ekşi jelibonumuz.
Bunlar da tatlı jelibon, jelibonlar. Böyle.
Hiç sevmiyorum ekşi jelibon.
Hmm. Çok tatlı anneciğim.
Oo.
O kadar ekşi mi?
Abo. Çok ekşiymiş arkadaşlar bu ya. Beboto'nun jelibonu. Abo. Bu ne son round? Evet arkadaşlar, bu da son round. Gel.
Evet. Artık son.
Bu da kemik kemik şeklinde.
Tatlı kemik. Bu da ekşi uzun çubuklar.
Onlar çok ekşi. <laughs> Daha önce yemiştim videoda.
Evet, taş kağıt makas yapıyoruz. Bana bak.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. <laughs> Tombi kameraya <laughs> avlıyor, kendini görüyor şu an kamerada. <laughs>
Aa, aa.
Gözünü kapatsana. Bırak onu. Bırak onu. Bırak aşkım. <laughs> Tombi kamerada kendini avlıyor. Sen bu challenge videolar eğlenceli oluyormuş. Bizim bir tane daha başka kap almamız lazım. Evet, şimdi sen karıştırmak ister misin?
Tamam. Kendininki, benimki.
Bunu alacağım ben.
Emin misin?
Evet.
Son kararın.
Bunu almasam mı? <laughs> Evet, tatlı bana çıktı. üç bir. Ben kazandım.
Ekşi de bana çıktı.
Ekşiye bakalım. O turuncudan ye, ye. Turuncu çok güzel. Hmm, güzelmiş.
Bunu çok mu yesek çok?
Bir, birkaç tane alsana, o ne bir tane öyle.
Ben çok yiyemem. Çok tatlı.
Bir tane daha. Ekşi mi? Aile nasıl ekşi değil ya?
<laughs> Değil.
Bakacağım. Ben daha önce bunlardan yemiştim. Çok ekşiydi. Abo.
Şundan verir misin bir tane? Ona da bakacağım. Gerçekten ekşi mi?
Son, sonradan ekşi oluyor. Arkadaşlar e, oyunu challenge'ı ben kazandım. Cezayı da siz yorumlara yazın. Arasından bir ceza seçeceğim. Eşim o cezayı yapmak zorunda kalacak. Nasıl, mutlu musun bu konuda? <laughs> Mutlu ol, mutlusun değil mi şu an?
Çok mutlu değilim.
Evet.
Keşke ben kazansaydım.
Mutlusun.
Çünkü sana çok güzel cezalarım vardı. Uygulamam gereken.
E, bir dahaki challenge artık. Evet, e,
Bir dahaki challenge'da da ne yapmamızı istiyorsanız onu yazın.
yazabilirsiniz.
Ama çiğ ve pişmiş olanları yazmayın.
Niye? Güzel olur.
Hayır. Yani şöyle olabilir. Hani belki sebzelerin çiğ ve pişmiş.
Yani işte.
Ama öyle et, balık, yani o tarz, yani ben de pek tarzım değil.
Başka türlü. Tavuk çiğ yenmez ki. O şekilde ya zaten çekemeyiz zaten de. Ee, videoyu bitirelim o zaman.
Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ee, videoyu, e, bu tarz videoları istiyorsanız yorum kısmına yazmayı mutlaka unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.